Bu adamlar bu memlekete nasıl bir şey verecek ya? Yani bütün kavga, yani Resmiye Hanım ister meclis başkanı olsun ister olmasın, hiç mühim değil. İsterse Ahmet olsun, isterse Mehmet olsun, hiç mühim değil. Zaten bir erken seçim olacaksa altı ay sonra, yedi ay sonra, altı yedi aylığına meclis başkanı olacağı da olsaydı da. Konu Ulusal Birlik Partisi'nin bu zihniyetle ve bu mantıkla bu ülkeye nasıl hizmet edebileceğidir. Herkes kendi bireysel kavgasını düşünüyor. Bireysel menfaatini düşünüyor bu partide. Nasıl olacak bu iş? Bu iş nasıl olacak? Bakın C T P'ye hep söylerim. C T P'de Tufan Hoca'yı devirmeye çalışan milletvekilleri var. Tufan Hoca bunu kendi de bilir. Ama iş parti disiplinine geldi mi çok sağlam bir bütün halinde hareket eder.